Herkese merhabalar. Bugün sizlere yeni araç kamerası modelimiz olan C N yirmi dört G araç kamerasından bahsetmek istiyorum. Ee, araç kameramızın üzerinde iki megapiksel bir kamera bulunmaktadır. SIM kart ve S D kart desteklemektedir. Android işletim sistemine sahiptir. Ee, diğer mobil D V R, e, ürünlerinden, sistemlerinden çok daha basit bir kurulum özelliğine sahip olmaktadır. Şu anda görmüş olduğunuz, e, ürüne enerjiyi çakmaktan veriyoruz, sadece başka bir şey yapmamıza gerek yok. Mobil D V R'larda ise her kameraya ayrı ayrı, e, elektrik vermeniz gerekiyor. E, ürünümüzde bir adet de arkada kullanmak üzere, e, bir kamera bulunmaktadır. yedi yüz yirmi p çözünürlüğe sahiptir. Arka kameranın da, e, görüntüsünü hemen gösterelim size. Şu anda ön kamerayı görüyorsunuz. Ve bu da arka kameranın görüntüsüdür. Şimdi bir de masaüstü yazılımı ve cep yazılımı ile görüntüleri inceleyelim. Ekranda gördüğünüz üzere canlı görüntüleri ve konum bilgisini anlık olarak takip edebiliyoruz. Tüm şirket araçlarınızı tek bir sistem üzerinden uygun fiyata kaliteli bir şekilde C N yirmi dört G model numaralı ürünümüz ile takip edebilirsiniz. Detaylı bilgi için lütfen satış temsilcinizle iletişime geçiniz.